Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere bir atlası anlatacağım. Map'leri anlatacağım. Bunlar nasıl oluyor? Ne gibi mantıkla işliyor? Bu videoda bu gibi detayları öğreneceksiniz ve atlas hakkında bu videodan sonra hiçbir soru işareti kalmayacak kafanızda. Map'ler hakkında herhangi bir soru işareti kalmayacak kafanızda bu videodan sonra. Bunu amaçlıyoruz. Umarım elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Videoyu fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. İlk olarak arkadaşım, Path of Exile'de map sistemi var. Map sistemi ne oluyor? Böyle dalga dümen map'ler var arkadaşım. Bu map'ler yaratıklardan düşüyor. Bu map'lere giriyorsunuz. Oyunun kendi endgame sistemi bu oluyor açıkçası. Map'leri bu şekilde çok rahat yapabilirsiniz. Bunu bir önceki akları bitirdim rehberinde, endgame giriş rehberinde anlatmıştım ama yine ufak bir değinmek istiyorum. Bu map'leri şöyle bir muhabbeti var. Alta basılı tutarak geldiğinizde hem Atlas Map Complete hem de Bonus Objective Complete kısmı var. Bu ne anlama geliyor? Atlas Map dediğimiz kısım şu. Map'i yaptın mı yapmadım mı? Hani Bonkered Map yapıldı mı yapılmadı mı? Bunu gösteriyor. Bonus Objective kısmı ise onun gerekliliklerini yerine getirdim mi? Özel bonuslarını yapmak sağladım mı diyor. Peki bu bonus objective ne oluyor peki? Şu oluyor. Bonus objective'i yaptığımızda Atlas'ımız var burada. G'ye basıp buraya tıkladığımızda ya da C T R L G'ye bastığımızda böyle çıkıyor Atlas Point. Burada pointler alabiliyoruz. yüz on beş tane maplerden gelen pointler var. Bu pointleri bonus objektifini sağlarsak alabiliyoruz. Peki şimdi geldik. Bonus objektifi sağlamak için neler yapmamız gerekiyor? Beyaz maplerimiz var. Tier birden Tier beşe kadar beyaz mapler. Tier altıdan Tier ona kadar sarı mapler oluyor. Tier on birden Tier on altıya kadar olan kısım ise kırmızı red tier mapler diye geçiyor. Peki bunların bonus objektifini şöyle alıyoruz. Beyaz mapleri, yani Tier birden Tier beşe olan mapleri Transmutation atıp Magic olarak girmemiz lazım bu maplere. Bu mapleri Magic olarak tamamladığımızda bonus objektifi de tamamlanıyor. Tier altıdan Tier ona kadar olan sarı maplerde ise yapmamız gereken Alchemy Orb atmak. Ve bu sayede rare oluyor mapler ve bu şekilde bunu map'i complete ettiğimizde de bonus objektifini almış oluyoruz. Red tier maplerde ise hem Alchemy atacaksınız hem de Vaal Orb atacaksınız. Bu sayede de Corrupted Rare bir şekilde map'i tamamlarsanız bonus objektifini alıyorsunuz. Peki böyle kaç tane map tamamlayacaksınız? G'ye bastığınızda altta yazan sayı kadar, yani yüz on beş tane map var. yüz on beş tane map'i complete etmeniz gerekiyor ki Atlas'taki bütün pointleri alabilirsiniz. Şimdi gelelim ufak ipuçlara. Bonus objektifleri daha kolay almak için Bunların map'leri daha fazla bulmanız gerekiyor. Farklı map'leri de bulabileceğiniz dört tane farklı ta- taktik göstereceğim size. Bu taktikleri kullanarak farklı farklı map'leri oyunun erken aşamasında hemencecik bulabileceksiniz. Şimdi geçelim o taktiklerin ilkine. Aynı map'ten üç tane satarsanız vendor'a bu map'lerin bir üst tier'ini veriyor. Mesela tier dört Cemetery map'i koydum üç tane. üçü de Cemetery map'i bana Tropical Island verdi. Fakat burada bilmeniz gereken ufak bir tüyo var. Her map'in kendi I D'si var. Yani kendi T C kimlik numarası gibi bir şey var yani. Ve bu yüzden de ha-, herhangi farklı üç kombinasyonu yaparsanız farklı map verecek. Bu da ne demek? Mesela en alttakini çıkardım. Başka bir T dört Cemetery koydum. Gördüğünüz gibi Dry Sea map'ini verdi. En alttakini çıkardım. Başka bir Tier dört Cemetery koydum. Bir anda Akademi verdi. En alttakini çıkarıp başka bir map koyduğumda Tropical Island. Ortadakini çıkarıp diğerini koyduğumda Atoll map'i geldi. Bunun gibi farklı kombinasyonları deneyerek farklı map'ler elde edebilirsiniz. Bu da bonus objektifini alabilmek için farklı map'leri bularken size çok yardımcı olacak. İkinci taktiğimiz ise şu. Kiraç'tan direkt map satın alabilirsiniz. Yani dümdüz buradan maplere bakarsınız. Alt tuşuna basarak mapleri gezersiniz. Eğer complete edilmemiş bir map görürseniz buradan Kiraç'tan direkt satın alabilirsiniz. Bu açıdan da çok rahatlatıcı oluyor Kiraç. Diğer olayımız ise Map Device'dan Kiraç missionlarını açmak. Böyle Kiraç missionlarını açtığınızda, yani Map Device'ı tıklayıp burada Kiraç mission'a tıkladığınızda böyle gördüğünüz gibi farklı farklı map'ler var. Bu map'leri gezerek üstünde complete edilmemiş map'i bularak direkt o map'i yaparak hızlıca complete'i elde edebilirsiniz. Yalnız burada unutmamanız gereken bir olay var. Map Device'dan bir Kiraç mission'ını yaptığınızda Kiraç'ın biraz önce satın aldığımız kısmı vardı ya, map'ler. Bunlar tamamen resetleniyor. Yani her Kiraç mission'ı yaptıktan sonra gelip bir Kiraç'ın dükkanını bir kontrol etmenize fayda var. Çünkü map'ler tamamen yenileniyor. Yeni map'lere tekrardan bakabilirsiniz. Son taktiğimiz ise şu. Orb of Horizon kullanmak. Orb of Horizon kullanabilirsiniz. Orb of Horizon sayesinde map'leri değiştirebilirsiniz. Orb of Horizon sayesinde. Bu sayede mesela map'e bastım, Pleasant oldu. Diğer cemetery'e bastım, Moon Temple. Diğer cemetery'e bastım, Wall Pyramid ve Orb of Horizon sayesinde üç farklı map elde edebiliyorum bu sayede. Bonus objective kısmını anlattım. Ardından kaç map olduğunu söyledik. yüz on beş tane map'imiz var burada. Ardından peki aldık. Geldik burada peki yüz, yüz otuz iki diyor. Yani yüz on beş map vardı. yüz otuz iki buradaki diğer kalanlar ne oluyor? Kalanları hemen söyleyeyim. Yapmanız gereken on bir tane invitation var. Nedir bu on bir invitation? Hemen gelin anlatayım.
Buradaki on bir invitation şunu kastediyor. beş tane bu atlastan yapmanız lazım. Sırayla yapıyorsunuz bu atlasları. Düşüyor, yapıyorsun. Düşüyor, yapıyorsun. Complete ettikten sonra. Bu atlasları yaparken de ana olayımız şu. Bu atlasları yapıyorsun. beş tane atlas yapıyorsun ve burada beş invitation alıyorsun. Peki kalan altı invitation nasıl alıyorsun? Feared var, Elder Slayer var, Twisted var, Hidden, Forgotten ve Format adlı altı tane invitation'ı yapman gerekiyor. Bu invitation'ları nasıl yapıyorsun? Hemen şurada göstereyim. Burada gelip mouse'u buraya getirdiğinizde burada göreceksiniz. Format'te mesela bunlar gri yazılmış. Bu ise beyaz yazılmış. Bu ne demek? Beyaz yani Forge of the Phoenix boss'unu öldürdüm demek oluyor. Forge of the Phoenix boss'unu kestiğim için diğerlerini ama kesmemişim. Ben kalan dört taneyi de kesersem, yani Minotaur, Hydra ve Chimera'yı da kesersem Format Invitation'a girmeye hak kazanıyorum. Yani fragmentinin olması yetmiyor. Ayrıyeten gerekliliklerini de sağlamam lazım. Mesela Twisted Invitation'a girmek istiyorum. Fakat bu dört boss'u kesmem gerekiyor. Bu dört boss'u keserken de bir ufak noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Eradicator'ı kesmem gerekiyor, değil mi? Bu Eradicator'ı Map Device'ına koyduktan sonra buradan Maven Progress'ini açmam gerekiyor. Yani şurayı yeşil, şey, turuncu bir şekilde yapmam gerekiyor ki açık olsun. Açık olduktan sonra girip bunu kestiğimde artık buradaki Eradicator ne olacak? Buraya artık beyaz haline gelecek. Şurası artık beyaz olacak. Bunun gibi. Bu sefer de Eradicator'ı kesmiş oluyorum. Insaveri Consecrated Purifier'ı da kestiğim gibi Twisted Invitation'da girmeye hak kazanıyor. Bu altı invitation yani bu anlama geliyor. Altta yazan Pinnacle Eldritch Boss'lar var. altı tane Pinnacle Eldritch Bosses var. Bu Pinnacle Eldritch Boss'lar ne? Sırayla hemen göstereyim. Searing Exarch, Screaming Invitation yani Eater of World, Eater of World'ün dalga dümeni Writhing Invitation diye geçiyor. Bu da Searing Exarch'ın küçük boss'u Polaric Invitation diye geçiyor. Ardından da şunu kapatayım. Maven'ı da kestiğinizde beş tane oluyor ve son olarak Uber Elder kesmeniz yetiyor. Uber Elder da altıncı yani son Pinnacle boss'umuz oluyor. Bu altı boss kestikten sonra burada da Eldritch Pinnacle Boss altı oluyor ve bu sayede de Atlas'taki bütün pointleri halletmiş oluyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız beğenin, abone olun, zili açın.